YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşili kuru patlıcan dolması yapacağız. Hiç bekletmeden tarife geçiyorum. Öncelikle tenceremin içine yaklaşık yirmi adet kadar kuru, kurutulmuş patlıcan aldım. Üzerine iki üç parmak geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ocağa alıyorum. E, patlıcanlar yumuşayıp kara suyunu atana kadar haşlıyorum. Patlıcanlar haşlanırken biz de iç harcını hazırlayalım. iki tane büyük soğanı rondodan çektim. Tenceremin içine alıyorum. Bir büyük çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Ocağa alıyorum. Soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. iki su bardağı pirinci nişastasından arındırana kadar yıkadım. Suyunu iyice süzdüm. Tenceremin içine ilave ediyorum. Yine bir su bardağı pilavlık bulgurumu da yıkadım, iyice süzdüm. Onu da tencereme alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber, dört tatlı kaşığı kuru nane, üç tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. bir iki dakika salçanın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Kavrulan pirinç ve salçaların üzerine bir su bardağı soğuk su ekliyorum. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Altını kısık ateşe getiriyorum. Kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar bir iki dakika pişiriyorum. Dolma harcım suyunu çekti. Ocağın altını kapattım. Çok az su eklemiştik. Çok kısa sürede suyunu çekiyor. Yine kapağını kapatıyorum. Soğuması için kenara alıyorum. İç harcım hazır. Patlıcanlar da haşlandı. Süz, suyunu süzdüm.
Patlıcanların, patlıcanların baş kısmında bir miktar pay bırakıyorum. Elimle bu şekilde bastırıyorum. Bu şekilde çok doldurmuyorum. Elimle bastırıyorum. Ben patlıcanları aynı şekilde doldurmaya devam ediyorum. İç harcım artarsa biraz da yaprak sarmak istiyorum. Dolmaları pişireceğim tencerenin altına kalan yapraklardan serdim. Patlıcanları en alta diziyorum. İçim artmıştı. Biraz da yaprak sardım. Yaprakları da dolmaların üzerine yerleştiriyorum. Bir yemek kaşığı sumak ekliyorum. Dilerseniz üzerine dolma taşı ya da benim yaptığım gibi bir tabak yerleştiriyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Dolmaların üzerine geçmesin. İç harcını pişirdiğimiz için çok çabuk pişecektir. Suyunu da ilave ettim. Kapağı kapalı bir şekilde öncesinde yüksek ateşte, sonrasında kısık ateşte yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Dolmamız pişti. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Yumuşacık, lokum gibi, bol ekşili, harika bir lezzet. Türk mutfağının bu eşsiz lezzetini mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.